Narsisizmin birçok farklı tanımı vardır. Bu videoda Otto Kernberg'in görüşlerinden yola çıkacak normal narsisizm ve patolojik narsisizm konularını ele alacağız. Peki Otto Kernberg kimdir? Uluslararası alanda pek çok uzmanın yaşayan en büyük psikanalitik kuramcı olarak kabul ettiği Otto Friedmann Kernberg, Weill Cornell Tıp Koleji'nde psikanalist ve psikiyatri profesörüdür. En çok borderline kişilik organizasyonu ve patolojik narsisizm üzerine psikanalitik teorileriyle tanınır. Bütünleştirici yazıları, modern psikanalistler arasında en yaygın kabul edilen teori olan zihin teorisi, modern nesne ilişkilerinin gelişiminde merkezi bir rol oynamıştır. Kernberg'e göre, narsisizm kişinin kendini sevme, değer verme, kabul etme ve anlamlandırma kapasitesidir. Kernberg, narsisizmi genellikle iki boyutta ele alır: Normal narsisizm ve patolojik narsisizm. Normal narsisizmde kişi, dışarıdan ve içeriden gelen sevgi ve doyumla, gerçek hayatta başarıyla, şu anda olduğu kendisi ve idealinde olan benliği arasındaki uyumun artmasıyla, fiziksel sağlıkla kendiliğine yönelik bir yatırım yapmış olur. Kişinin kendiyle barışık olmasını sağlar. Kendiliğe yönelik narsisistik yatırım arttığında, buna paralel olarak sevme, minnet duyabilme, yaratıcılık gibi yetilerde gelişebilir. Kernberg bu yatırımın kaynağında benlik ile ruhsal yapılar ve dışsal etmenler arasındaki ilişkilerin yer aldığını vurgulamıştır. Dış etkenler kişiliğimizi ve benlik değerimizi nasıl etkiliyor? İnsan ilişkileri, başarılarımız ve yaşadığımız çevre, öz saygımızı ve benlik algımızı büyük ölçüde etkiler. Sağlıklı ilişkiler, sosyal başarı ve kültürel doyum, psikolojik gelişimimizi destekler. Bedensel sağlık ve içgüdülerimizin rolü fiziksel sağlığımız ve temel ihtiyaçlarımızın denge içinde karşılanması hem bireysel hem de sosyal uyumumuzu güçlendirir. Süperego ve ideal benlik dengesi. Süperegomuz, yani içselleştirdiğimiz kurallar çok baskıcı ve cezalandırıcı olmamalı. Esnek kurallar ve sağlıklı sınırlar öz saygımızı artırır. Gerçekçi hedefler benlik değerini artırır. İdeal benlik, yani ulaşmak istediğimiz kimlik, gerçekçi olduğunda bizi motive eder. Eğer hedeflerimiz ulaşılabilir olursa, öz saygımız yükselir ve kendimizi daha değerli hissederiz. Narsisistik yatırım ruhsal sağlığın korunmasında önemli olmakla birlikte, narsisizm ile patolojik narsisizm birbirinden ayrı kavramlardır. Patolojik narsisizm Kernberg'e göre, patolojik narsisizmde birey, gerçekçi olmayan bir benlik algısıyla kendini sürekli olarak övmeye, diğerlerini aşağılamaya ve empati kurmada zorlanmaya eğilimlidir. Bu kişilik yapısında içsel boşluklar ve benlik zayıflıkları çoğunlukla gizlenmeye çalışılır ve dışarıya karşı güçlü, mükemmel bir imaj sergilenir.
İnsanlar çeşitli oranlarda geliştirdikleri yapay benlikle gizledikleri gerçek benliği korumaya çalışırlar. Yapay benlik aşırı derecede geliştirilirse gerçek benlik kaybedilebilir. Patolojik boyutlarda narsist bir kişinin bir özelliği de kronik ve yoğun bir haset duygusudur. Bu duygu, başkalarının iyi yönlerini bozma ve yok etme isteklerini de içerir. Sürekli olarak başkalarıyla kendini kıyaslama, bunun sonucu olarak aşağılık duyguları hissetme ve başkalarının sahip olduklarına sahip olabilmek için sürekli ve yoğun bir istek yaşayabilirler. Örneğin, bir yandan yaptıkları şeylerle diğerlerini etkilemeye çalışırken, diğer yandan başkalarının tepkilerini algılamak istemezler. Böylece kendilerini eleştiriden ve bunun getireceği incinmeden korumuş olurlar. Otto Kernberg'a göre normal ve patolojik narsisizmi ayırt etmek için bazı önemli farklar bulunmaktadır. Empati yeteneği. Normal narsisizmde kişi diğer insanların duygularını anlamak ve empati göstermek konusunda genellikle başarılı olabilir. Patolojik narsisizmde ise empati yeteneği sınırlı veya zayıftır. Kişi başkalarının duygularını önemsemez veya anlamaz. Benlik imajı. Normal narsisizmde kişi kendine güvenir ve sağlıklı bir benlik imajına sahiptir. Patolojik narsisizmde ise kişinin benlik imajı aşırı şişirilmiş veya gerçek dışı olabilir. Bu durumda kişi kendini abartılı bir şekilde önemli veya üstün görme eğilimindedir. İlişki kalitesi. Normal narsisizmde kişi genellikle sağlıklı ilişkiler kurabilir ve diğer insanlarla uyumlu bir şekilde iletişim kurabilir. Patolojik narsisizmde ise ilişkiler genellikle zor veya sorunlu olabilir. Kişi diğerlerini manipüle etmeye veya kendi çıkarları için kullanmaya eğilimlidir. Eleştiriyi kabul etme, normal narsisizmde kişi eleştirilere açık olabilir ve kendi hatalarını kabul edebilir. Patolojik narsisizmde ise kişi genellikle eleştirilere karşı savunmacı veya saldırgan bir tutum sergiler. Hatalarını kabul etmek yerine suçu genellikle başkalarına atar veya inkar eder.